Burası bizim ikinci işletmemiz. İşletmeye yeni sunduk burasını. Yaklaşık 4 ayda hizmet vermekteyiz. Çok büyük, çok ferah bir mekan olmasını istedik. Bunun için de öncelikle havalandırma sisteminden başladık, yola çıktık. Çünkü bir önceki işletmemizde hem klima açık, hem davlumbazlar çalışıyor, hem pencereler açık, hem yeterli değil, hem de elektrik aksamında çok yüklü bir fatura geliyordu bize. Tabii bunu bir de müşteri memnuniyetini sağlayamıyorduk. Burada ise bunları yapabiliyoruz. Havalandırma sistemi gerçekten de çok iyi çalışıyor. Davlumbazlar açıkken de çok rahat kullanabilirsiniz eko soğutma sistemini. Hava sirkülasyonunu çok iyi organize etmekte içeride. Bunun yanı sıra müşteri terlemeden yemeğini yiyebiliyor. Ocağın sıcaklığı vurmuyor. Bir önceki işletmemizde ciddi bir fatura söz konusuydu. Yani çünkü yetersiz bir sistem. Davlumbazlar, klima aynı anda çalışması. Bu tabii ciddi anlamda fatura. Birçok işletme de zaten bundan korkar, hepsini bir anda açması. Ama burada öyle bir sorun yok. Yarı açık, kapılar da açık olsa gayet iyi bir şekilde hava sirkülasyonunu organize eden bir sistem. Tabii piyasa araştırmasında uygulamalı bir yerde biz bunu keşfettik, gördük yani. Ekosistemi aslında ilk tanıdığımızı açık söyleyeyim. İlk tanıdığımızda gittiğimiz bir mekanda çok ferah, huzurlu bir yer ve yaz ortası bir döneme denk gelen bir durumdu. Yani biz hemen oradan ilk başta artık siparişten önce garsona şeyi söyledik. Burada ne tür bir sistem kullanıyorsunuz dedik. Eko diye bir marka abi dedi, ben de bilmiyorum dedi. Hemen incelemeye aldık, takibe aldık. Bunu uygulayalım dedik ve uyguladık. Gerçekten de müşteri artışı oldu. Hava sirkülasyonu güzel, ferah, kaliteli, konforlu bir mekan haline getirdik burayı.
Arkadaşlar biliyorum sizler benim ekosistemi överek sözlerime başlamamı bekliyorsunuz ama ben de izninizle öncelikle babamdan öğrenmiş olduğum bir öğüdü sizinle paylaşmak istiyorum. Babam hep derdi ki bize, evladım, insanların parasını kazanmadan ziyade kalplerini ve güvenini kazanın. Saray Düğün Salonu olarak misafirlerimizin memnuniyeti, rahatı ve keyfi bizim için her zaman ön planda olmuştur. Sonuçta insanlar buraya eğlenmeye, mutlu olmaya, keyif almaya geliyorlar ve çok kalabalık şekilde geliyorlar. Dolayısıyla onlara böylesine ferah ve keyifli bir mekan sunmak zorundayız. Salonumuz gördüğünüz gibi gayet geniş ama gelin görün ki yaz aylarında artan iş yoğunluğumuzdan dolayı bu salonu yeterince havalandıramaz olmuştuk. İçeride çok ciddi derecede sıkıcı, boğucu, sıcak, kirli bir hava birikiyordu. Klimaları sürekli çalıştırdığımız halde de bir türlü randıman alamadık ve mecbur kaldık. Bu salonda kışın birazcık tadilat yaptık. Biraz da büyüttük hatta. Havalandırma sistemini de tamamen değiştirdik.
Bu sefer ekosistemi tercih ettik. Çünkü ekosistemin kurulması kolay, kullanılması çok daha hesaplı. Ekosistem çok avantajlı. Zira ekosistemi mevcut havalandırma sisteminizin içerisinde çok kolay kurup kullanabiliyorsunuz. Ayrıca klimadan farklı olarak da gene içeride birikmiş olan o kirli, rahatsız edici havayı tamamen devir daim edip dışarı atıyor. Ve içeride sürekli ve dengeli olarak soğuk ve ferah bir havanın oluşmasına, bol oksijenin oluşmasına sağlıyor. Ekosistemi tercih etmekle ne kadar doğru bir karar aldığımızı daha ilk elektrik faturalarında görmeye başladık. Faturalara ödediğimiz paralar ciddi oranda azaldı. Müşterilerimizden gelen tepkiler de tamamen kesildi.
Adım Nizamettin Gürokur. Ömrüm insanlara hizmet etmekle geçti. Gençliğimde bar işletmeciliği yaptım. Son 18 senedir bu restoranı işletmekteyim. Buraya yemeye içmeye gelen herkes bizim misafirimizdir. Onların tekrar tekrar bizi tercih etmeleri için çalışanlarımızın temizlik, bakım ve içerisinin rahat ve hijyenik bir ortam olmasına çok dikkat ediyoruz, önem veriyoruz. 2-3 seneden beri restoranımızda klima sistemlerinde bir tamirat yapmak istiyorduk. O da bu seneye nasip oldu. Havalandırma ve klima sistemleriyle ilgili fuar vardı. Orada ekosistemden tanıştık. <clears throat> Ekosistemin standındaki elemanlar bize ekosistemin kuruluşunun, ekosistemin çalışmasının, havayı temizlerken nasıl soğuttuğunu bize bilgisini verdiler. Bu da bizi cezbetti. Hem havayı temizleyip hem soğutması, iki iş birden yapması ekosistemin. Ayrıca ekosistemin %100 yerli malı olması ve her an teknik servisin ayağınızın dibinde olması, bu çok önemli bir şey. Restoranımızda ekosistemi birkaç aydır kullanıyoruz. Mutfaktan gayri ihtiyari yemek kokuları geliyordu. Ekosistem sayesinde bu yemek kokuları içeriye sızmıyor. Serin havalarda havalandırma olarak, sıcak ve bunaltıcı havalarda da soğutma olarak kullanıyoruz. Havayı temizlerken aynı zamanda ortamı da soğuttuğu için rahat bir ortamda bizler zevkle çalışıyoruz. Müşterilerimiz keyifle oturup yemeğini yiyip muhabbetini edebiliyorlar. Müşterilerimize daha iyi bir hizmet sunuyoruz ekosistem sayesinde.
Valla klimanın insanları hasta ettiğinden şikayet eder insanlar genelde ama bence bu çok komik bir durum. Şimdi buzdolabına girseniz hastalanmaz mısınız? Klima da aynı. Klima çalışırken kapı pencere kapalıdır. Ortama sürekli soğuk hava üfleyen bir cihaz var. Yani buzdolabıyla aynı mantık. Dikkat etmezseniz hastalanırsınız. Müşterilerimiz genelde yaz aylarında kapalı ortamlarda oturmayı pek sevmezler. Çünkü kapalı ortamlarda klima çalışırken kapı pencere kapalıdır. Ortamı havalandıramazsınız. Bir de mutfaktan gelen yemek kokuları ki mekanımızda nargile de içiliyor. Bu nargilenin dumanı da ortama siniyor. Müşterilerimiz açısından gayet rahatsız edici, keyifsiz bir ortam oluşuyor. Kapı pencereyi açıp klima çalıştırırsanız da ekstra maliyet olarak müesseseye yansıyor. Şu an müessesemizde ekosistem kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi kapı pencere sonuna kadar açık. Ortamda şu an ne bunaltıcı bir sıcak var ne de üşüten bir soğuk hava var. Müşterimiz gayet rahat, temiz bir ortamda çayını kahvesini yudumluyor ki Haziran ayındayız. Bu havada dışarı çıksanız sıcaktan bunalırsınız, gezemezsiniz. Son dönemde klimalarla ilgili şikayetler artınca birileri ekosistemi düşünmüş. Bence çok iyi bir buluş. Her şeyden önce ekonomik. Hani klima gibi değil kesinlikle. Yani şimdi hem havayı soğutuyor hem de ortamdaki havayı temizliyor. Böyle bir ayrıcalığı var. Hani gün boyu çalıştırıyoruz ve gayet düşük faturalar ödedik. Hani beklediğimizin çok çok altında faturalar ödedik. Montaja gelen elemanlar da havayı bir şekilde suyla soğutulup ortama oksijen olarak verildiğinden bahsettiler. Yani hem havayı temizliyor hem de ortama serin, ferah, temiz bir hava sunmuş oluyor. Müşterilerimiz artık gayet rahat, nezih, temiz bir oksijenli hava içerisinde çayını kahvesini yudumluyor. Kapalı alanlarımızda ve yarı açık alanlarımızda onlara sunduğumuz temiz hava imkanı neredeyse aynı. Ve bu benim müşteri potansiyelime de etkisi olduğunu düşünüyorum ekosistemin. Bu sayede müşterilerim mekanımıza geldiğinde temiz, huzur, ferah bir ortamda çayını kahvesini içiyor diyorlar.
30 yıllık oto tamircisiyim. Ekmeğimi hep bu işten kazandım. Bizim işimiz zor, bir o kadar da yorucu bir iştir. Yağ pas içinde, motor gürültüsü, makinaların sesleriyle yoğrulmakla geçer. Burası çok ısınır. Bu makinelerin çalıştığı zaman gerçekten burada duramazsınız. Saatlerce burayı kapıyı pencereyi açık olarak çalıştığımız halde yine de soğutamıyorduk. Burada havalandırma olarak bir pervane kullanıyorduk. Ben gerçekten hayatım boyunca ne evimde ne de bu atölyemde hiç klima kullanmadım. Fakat yaşımızın ilerlemesinden midir, biraz da iklim bozukluğundan mıdır? Artık yazlarımız ve özellikle yoğun günlerimiz çok sıcak geçmekte.
Bir soğutma sistemi olması gerektiğine karar verdik. Öyle bir kafamızda bir markamız da yoktu. Yani klima olarak bildiğimiz tek bir şey vardı. Kullananların yüksek elektrik faturası ödediği. Yani sadece bunu biliyorduk. Bir komşum Rasim Usta, burada esnaf bir arkadaşımız, ekosistemi kullandı. Biz de kendisine gidip bir araştıralım dedik, bakayım neyin nesiymiş. Atölyesine girdiğim an o boğucu, o sıcak atölye bir an bir serinlik içine bürünmüştü. Ben de kullanmaya başladım. Şu an kullanıyorum ve çok memnunum. Atölyemiz o cehennem sıcaklarından kurtuldu, bir serinlik kazandı. Tam bir çalışma ortamı. Ekosistem bir klima sistemi değil, bir serinletme sistemi. Ekosistemi klimalardan ayıran çok önemli bir faktörü var. İçerideki kullanılmış kötü pis havayı dışarıya atıp kullanıldığı alana çok serin bir ortam sağlıyor. Klimalar genelde kullanıldığı alanlarda camlar, pencereler kapatılır. Ama ekosistemi kullandığınız alanlarda kapınızı, pencerenizi açabilirsiniz. Zaten bizim de işimiz gereği kapılarımız, pencerelerimiz sürekli açık olmakta. Yani tam bizi düşünerek tasarlanmış bir sistem.